Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlere Shindo Life'da Shindai Bloodline'ının <coughs> showcase'ini göstereceğim. Bu Shindai dün Real Games'ten 1000 spinli kodlar vermişti. Bu kodları kullanarak Shindai'yi çıkarmıştım şans eseri. Ve bir arkadaşlar full dedik. Ben de bunun neden showcase'ini yapmayayım dedim. Bu arada tabi tam şey versiyonunu kullanmak için Spirit Shindai Spirit'i bulmam gerekiyordu. Ama bulamadım. Ama yine de fullledim. Her formuna sahibim. Her gücüne sahibim. Her şeyini kullanabiliyorum. Bugün sizlere Shindai Bloodline'ını showcase'ini göstereceğim. İlk olarak dönüşümle başlayalım. Dönüşüm bildiğiniz üzere Shindai bir <coughs> Akuma, asıl dizide de Sharingan olduğu için bir göz Bloodline'ı. İlk formu 2200 Chi Chakra, 2400 Ninjutsu, 2200 Tai, 2200 2000 HP vermekte. Bu özelliklerle birlikte sağ klik ve C yaptığımız zaman karakter kendinden birkaç klon yapıyor. Bir süreliğine hızlanıyoruz ve bunlar ilk hedefe doğru gidiyorlar. Yalnız şimdi fark ediyorum, bunlar bize XP de alıyor. Yani bayağı kaliteliler. İlk formuyla V'mizi kullandığımızda, V'miz 3. formda kullanan, evet, her şeyi 6000 vuruyor. Bununla birlikte 6000 vurmak üzere 3 tane klon yaratıyor. İlk formuyla B güneş 31.000, 18.000 ve bu özelliklerin adı kopyalama style'ı Samurai Sekiro, kopyalama style'ı Sunlight Devastation, Türkçesini bilmiyorum. Ve şimdi sırada göstereceğim özellik Copy Style Sunflower Desolation. Sunflower Desolation kısaca göstermek gerekirse karşıdaki düşmanlara 3 saniyelik bir uyku, stuntlama ve aynı zamanda 15.000 20.000'lik ilk formülü 20.000'lik bir hasar vereceğim. Şöyle bir çiçek oluşturuyor. İkinci formuyla vurdu. İkinci formu da gözü gördüğünüz üzere simgesiyle aynı oldu. Ve artık her sol klik yaptığımızda bir iskelet olarak şey yapıyoruz. Bir öncesinde bakın göstereyim. Bakın yok. İkinci formunda sağ kliği böyle, sol kliği böyle ve sağ klik C'si, yani özelliği hala aynı olmak üzere stat olarak 2200 çakra, 2600 ninjutsu, 2700 tai, 2400 HP vermekte. Aynı zamanda yine bu klonlar ama bu klonların pek bir olayı yok. Yani bununla klon alıştırdığında sadece vuruyorlar. Bununla birlikte V'mizi kullandığımız zaman artış hasarı 6000, bir değişiklik olmamış. Bu beni üzdü. Aha.
Güneş özelliğimiz ikinci formundayken 32.000 artı olarak iki defa sonradan girenlere veya içinde kalanlara 19.000'lik iki kere hasar vermekte. Ve çiçek özelliğimiz göremedim lan. Ya 22.000 gibi bir hasar gördüm ben. İkinci formuna video için tekrar dönmem gerekiyor. Bakın her sol klik yaptığımızda 13.000 yemekte gördüğünüz üzere. Sağ klik Q'su da böyle 15.000 vuruyor. 3 defa lazer atıyor ve bunlar 15.000 vurmak üzere <clears throat> hasar veriyor. Şimdi göremedim. Tekrar açacağım bu özelliği ve evet 20.000 vuruyor. Gayet güzel bir hasar. Üçüncü formumuz. Bakın üçüncü ve dördüncü form aynı arkadaşlar. Aynı level istiyor. 800. Göstermek gerekirse söylemeyi unuttum bir detay olarak. Bu. Unuttum, boş ver. <laughs> Şimdi VS yine bir değişiklik yok sanırım. Bakıyoruz. Evet. Hasarda bir değişiklik var mı? Yok. Artık her sol klik yaptığımızda böyle arada 16.000 mi var? Arada kritik var sanırım. O da 16.000 oluyor. Sağ klik yaptığımızda böyle şekil bir samurayımız oluyor. Bununla birlikte B'ye bastığımız zaman 32.000 ve sonrasında 10-20 bine yakın bir hasar vermekte. Çiçeğimiz 21.000 vurmakta ki gayet güzel, gayet gayet güzel. Sağ klik Q'su 16.000 vuruyor 3 defa. Sağ klik C'sinde bir değişiklik var mı? Yok. Bakın gördüğünüz üzere hiçbir değişiklik yok. Şimdi göstermek gerekirse bir de bir özelliğimiz daha var. Bu son form olmak üzere. Son formumuz bakın gördüğünüz üzere bende Shindai Spirit yok. Shindai Spirit sanırım nadir bir şey. Görünüş olarak sağ klik yaptığımızda şöyle güzel. Yanlış bilmiyorsam, yani pek bir bilgim yok Naruto hakkında da. <laughs> Sanırım Madara'nınki maviydi ama bilmiyorum. Büyük ihtimal arkadaşlar bu videoyu izleyince daha geçecek. Olmayabilir. Bir bilgim yok. Onunki de maviydi. Tek kanıtım bu. <laughs> Sağ klik C yaptığımız zaman gördüğünüzde samuray spamlıyoruz. İki tane. Bunlar bize vurmada yardım ediyor. Sağ klik Q'muzsa aynı şekilde yanlış hatırlamıyorsam 19.000 falan vuruyorlardı. Evet, M'den bitmek üzere. Bir dakika, bir dakika.
Bu sağlam mı acaba? Gerçi senin şeyin vardı değil mi?
Ah, doğru.
Olsun ama. Gösterdim bir kere. Sağlam.
Sağlamdır.
Ben düzenli yemek yapmaya başladığımda bu diyeti yapacağız ama, tamam mı? Şu an bunu iptal ettiğimizi ya da pek uygulayamadığımızı fark et. Uygulamaya geçtiğimizde senden yardım bekliyorum, tamam mı? Söz mü?
Evet, M'den fullendi arkadaşlar. Tekrardan geldim. Dördüncü formu Tayı olarak sadece bakın. Tayı dışında her şeyi güzel veriyor. Tayı onun dışında, Tayı dışında her şeyi güzel veriyor. Tayının çok da bir önemi yok bakın. Genel olarak özellik kullanacağınız için. Şimdi bunda dördüncü formda V'miz yine aynı mantıkta işlemiyor. Çünkü ben C yanlış bir şey yaptım. Tamam. Bu showcase videolarımda kendimi geliştirmem lazım. Her neyse, ikinci özelliğimiz 32.000 ve tekrardan 20.000'a yakın bir hasar vermekte. Ondan sonra V'mizi tekrar yaptığımızda bakın. Ben böyle bir combo yapıyorum. Önce sağ klik C yapınca yine samuray spamlıyor. Ondan sonra V'ye basıyorum ve B 3 3-4 tane samurayı düşmanın üzerine salıyorum. Gayet güzel ve ideal bir taktik aslında. Kullanılabilir. Son özelliğimiz çiçek 21.000 vuruyor yine. Ama bende bir bug yine bunun özelliği her shift'e bastığımda otomatik X yapıyor. Nedenine dair hiçbir fikrim yok. Gelin birlikte görev yapalım. Her görevdeki şeyini de görelim. Performansını görelim. Sadece taijutsu hareketleri ve bunun özellikleri var. O yüzden herhangi bir yanılma yaşamayın. O konuda bir sıkıntınız olmasın yani. VS konusunda falan söylemem gerekirse bu Shindai oyundaki en nadir akumalardan birisi. Çok gerçekten önemli ve güçlü. Çıkma olasılığı 200'de 1. Ben bunu zaten 300-400 spinde çıkardım şans eseri. Şöyle diyeyim, sadece iki arkadaşım da var ama Narukami çıksaydı daha güzel olabilirmiş.
Benim analizlerim Shindai gayet güzel. Herhangi bir kötü yanı yok. Yani bu hasar vurmuyordur. Sadece stompluyordur yani. Sadece adamı uyutuyordur dediğiniz özellik bile en az 15.000 vuruyor. Ki az değil 15.000. Bir de düşünsenize, çiçeği uyutuyorsunuz. Kafasına güneş klonlar atıyorsunuz. Özelliklerinizi atıyorsunuz. Adam neye uğradığını zaten şaşırır arkadaşlar. Şimdi dördüncü formunu hızlıca geçelim. Geldik. Ve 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 ve. Bunlara çok kasılmaya gerek yok. Bunlar birazdan ölecekler çünkü. Ama tek sıkıntı bu tarz böyle dönüşerek vurmalı şeylerin tek kötü yanı arkadaşlar. Bir mesela başka bir özellik yaptıysanız 3-4 defa tıkladıktan sonra sol click çalışıyor. O biraz kötü olmuş. O açıdan kötü biraz şey ama bütün böyle dönüşmeli vurmalı, bu tarz vurmalı şeylerin hepsinde aynı mantık olduğu için bir şey diyemeyeceğim o konuda. Bakın bu çok güzel bir combo. Benim sürekli yaptığım bir combo bu. Baya böyle şey oluyor ne, özellikle bir ara dün tanıştığım bir arkadaşla VS atıyordu. Çocuk hızlıca kasılmanın bir taktiği vardı. Yapıyordu da beni güzel bloodline'ları olmadığı için VS atılmıyordu. Uzaktan ve yakından yendim o çocuğu. <laughs> Hiçbir şey yapamadı. Böyle hatta şu samurayları saldım. Üzerine 2 tane, 3 3-4 tane samuray gelince neye uğradığını şaşırdı. Gayet güzel. Allah. Lan! Lan! Sol klik çalışmıyor. Bu arada söylemem gereken bir şey daha var. Bütün özellikler 25 çiğ yemek üzere 25-25 MD yemektedir. Bir de bazı zamanlar bu klonlar ciddi manada bug'a sokabiliyorlar. Mesela gördüğünüz üzere ben ona saldırmama rağmen bana hiçbir şey yapmıyor. O açıdan da güzel bir şey.
Boğazımda ara ara böyle acayip bir şeyler var.
Bakın gördüğünüz üzere hiçbir şey yapmıyor. Ve ben ona sadece hasar veriyorum. Hiçbir şey. Gördüğünüz üzere hiçbir şey yapmıyor. Şimdi M'den bitmek üzere.
Bu bug olayı güzel olmuş. Story Mission'larda kasılmama çok yardımcı oluyor. Ben üzere Story Mission'lara gayet etkili olduğunu görebilirsiniz. Zaten çok işe yarıyor yani. Bakın hiçbir klon kullanmadım ve bug'a girdi. Vuruyorum vuruyorum. Yani bu özellikle şanslıysanız ve çok güçlenmeden çıkardıysanız Shindai'ye gayet avantajlı olabiliyorsunuz. Ama evet, bunlar bug'a girince sizin klonlarınız da bug'a giriyor ve o saldırmıyor olarak algılıyor. O açıdan kötü. Ama ve bu son özelliği de maalesef hiçbir şey yapmıyor düşmana karşı. Ama önemli değil. Zaten bug'da yani uzun da sürse. Bu en eziklerden biri ama şöyle diyeyim, hepsinde olan bir şey bu. Yani bütün en ezik Story Mission bu da bütün Story Mission'larda olan bir şey. Ben çok fazla yaptım. Bug'a girmesi çok da işime yarıyordu yani, hiçbir şey yapmıyordu. Öyle oturuyordu, ben de onu öldürüp XP kasıyordum. Hadi öl artık. Hadi seni öldüreceğim, inanıyorum. Öldü. Gördüğünüz üzere Story Mission'larda da gayet şey üzere. Bu arada video sayesinde Xenodoke'yi level atladı. Yeah boy. Yakında Xenodoke'nin de Story şeyini yapacağım. Bir dakika arka. <laughs> Yakında Xenodoke'nin de şeyini yapacağım. Seytail'ın da. Gördüğünüz üzere böyle bir şeydi kısaca. Shindai Akuma. Gayet güzel ve güçlü. Oyundaki en güçlü Akuma zaten, boşuna demiyorlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.